Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı enginar yapacağız. Malzemelere bir göz atalım. Ee, küp küp doğradığımız beş adet taze enginar, ee, iki adet havuç küp küp doğradık, bir büyük patates, o da küp küp doğrandı, bir büyük kuru soğan saçak saçak doğradık, üç diş sarımsak, e, tuz, karabiber, üç tane kesme şeker, bir tatlı kaşığı un, bir limonun suyu ve bir, bir çay bardağı sızma zeytinyağını tencereye alıyoruz. Doğranmış üç diş sarımsağı tavaya boşaltıyoruz. Bir büyük soğan ve sotelemeye başlıyoruz. Evet, soğan ve sarımsak biraz sotelendi. iki dakika gibi bir şey. Havucunu atıyoruz. Enginarı üzerine dök, boşaltıyoruz. Patatesi boşaltıyoruz. üç dört tane kesme şeker, un, bir tatlı kaşığı, tuz ve karıştırıyoruz tekrar.
Bir limon suyu, bir portakal suyu, onu ekliyoruz. Üstünü örtecek kadar kaynar sıcak su ekliyoruz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet. Evet, enginar pişti. Şimdi de karabiberini ekliyoruz. Karıştırıp altını kapatıyoruz. Karabiber enginara çok yakışıyor. Tencerede bu şekilde soğuyana kadar biraz bekleteceğiz. Sonra servisini yapacağız.